Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Far Cry 2. bölümdeyiz. Oyunu arkadaşlar kaldığımız yerden devam edeceğiz. Buradan başlattı bizi. En son Kel amcamızın yanındaydık. Saçı olmayan amcamız. Ne taraftaydı? Aynen buraya gideceğiz. Evet, şimdi geldik yanına.
You hear me?
Şu an seninle konuşabilirim abi.
God damn it! You ready to work?
Ne oldu? Dammit, çalışmaya hazır mısın? Bilmiyorum ya, bugün böyle pek bir iş yapasım yok. Etkileşim. Tamam, şöyle sana bir E'ye basalım.
I didn't properly introduce myself back there.
Daha önce kendimi tanıtmadım. Bana Hollandalı derler.
Most folks call me Dutch. I've been trying to piece together what's happened up top.
Yukarıda olanları toparlamaya çalışıyorum. Ki pek başarılı değilim.
It ain't good. Little I can gather is that your partners are alive.
Tek bildiğim arkadaşların şu an hayatta şimdilik.
For now. Seems they've been split up. Each one handed off to a different member of Joseph's family.
Ayrı yerdelermiş. Joseph'in ailesinin her birinin bir elinde dağılmışlar böyle.
You want 'em back, get it. I get it. I got friends that've been taken too. Problem is, there ain't no help coming. Nobody knows what's going on here, and they won't know until it's too late. And there's got to be people out there willing to fight back against this cult. We need to show them how. We need to build us a resistance.
Evet.
So the first thing we're gonna do is get control of this island.
Arkadaşlar bizden bir direnişin ilk ateşini yakmamızı istiyor Kel amcamız.
Once we got some breathing room, we can figure out what's coming next. There's a gun and a map safe over there.
Şimdi bir silah alacağız ve güvenli yerleri gösteren bir harita varmış.
Take them. I'll give you a call on your radio once you get your bearings.
Onu alacağız. <clears throat> Evet kanka, tamamdır. Silah nerede? Ah, silah burada. Evet arkadaşlar, bizden bir direnişin ilk ateşini yakmamızı istiyor bu adamlara karşı. Haritayı aldık. Bu ne?
Be careful out there.
Silah. Peki bu?
It's crawling with Peggies.
Hollandalı'nın anahtarı.
Those fuckers are willing to die for that psychopath that's leading.
Dışarıda liderlik eden o psikopat için ölmeye hazırlarmış. O adamın bir sürü adamı varmış işte. Dikkatli ol dedi. Burada etkileşime basabiliyoruz. Ha, durduruyormuş sadece. Tamam. Arkadaşlar şu gelmişken hemen şurada şu haritayı bir inceleyelim. Burada E'ye basıyoruz. John Seed, vaftizci. Seed kardeşlerin en genci ve belki de en sadisti. Tarikat için asker toplama ile yükümlü işaretleme, arınma, günah çıkartma, kefaret. Bunlar herkesi başarıyla cennet kapısının bir üyesi haline getirecek 4 aşamadır. Eğer hayatta kalırlarsa. İşaretleme, arınma, günah çıkartma, kefaret. Vay. John herkesten kendi istediği her şeyini yapacak müritlerinin olması için mürit. Evet gücünü kabul etmesini söylüyorlar. Evet gücü neymiş? Birinci sınıf bir psikopat. Tamam. Bunu okuduk. Şunu okuyalım. Bu kimmiş? Jacob Seed. Jacob neymiş ya? <laughs> Seed kardeşlerinin en büyüğü Akkuyruk Dağları'nda milis kuvvetlerini eğitmekle yükümlü.
İtaat ettiği herhalde. Tek şey zayıflığı kurban etmek. Kuzeyde birkaç psikolojik deney yürütüyor gibi görünüyor. İnsanların yavaş yavaş birbirine dönüştüğü o malum kabus hikayelerdeki gibi. Neye dönüştüğü? Kuzeyde tarikatın lider kurtlar dediği canavar kurtlarının oluşumuyla bağlantısı var. Heh, bu adamın kurtları varmış. Çok güzel. Tamam kanka. Şu adam işte başları herhalde. Şuna da bakalım, nasıl bakacağız? Heh, E'ye bakıyoruz şimdi. Joseph Seed. Namı diğer baba. Cennet Kapısı'nın proje lideri. Muazzam bir çöküşün yaklaştığına inanıyor ve kendisini günümüzdeki Nuh peygamberi, oha. Ben demiştim ama bak, bu adam kendisini peygamber olarak ilan ediyor demiştim yani. Adam kendini Nuh peygamberi olarak görüyormuş. Ne alaka Nuh? Tanrı'nın onunla konuştuğunu düşünüyor. Tanrı ona kurtarabildiği kadar ruhu kurtarmasını söylemiş. Artık hasat etmeye başladı ve müritleri de onun için ölmeye can atıyorlar. Kehanet gerçekleştiğinde kendilerini koruması için insanlarına 3 devasa sığınak inşa ettirdi. Adam tam bir deli. Anlıyorum kanka. Evet, bu bacımız kimmiş? Şuraya gelelim.
To whoever is in the prison, are you there?
Nasıl geliyoruz? Ne diyorsun lan?
What's your status?
Ha, bize demiyormuş.
Hello?
Şunu okuyalım arkadaşlar. Bu da Fate. Siren diyorlarmış buna. Tam bağlantısını bilemiyorum. Durup dururken ortaya çıkıvermiş gibi görünüyor. Sana acıklı bir hikaye uyduracaktır. Lakin Fate yalancı ve manipülatördür. Eğer ona fırsat verirsen saadet ile aklını zehirleyecektir. Saadet derken saadet ne? Hem beyin nehrine gidecek biri ya öteki dünyayı boylar ya da tarikatın tüm ağır angaryalarını yapan ölü beyinli meleklerden biri olmak için yolda yürür. Neymiş bu şey ya? Ne diyordu? Melek mi diyordu? Neydi? <clears throat> Saadet ha. Saadet ile aklını zehirleyecek diyor. Bu saadet neymiş?
Can you hear me? Hello?
Neyse şuradan bir çıkalım arkadaşlar. Bu metinleri de okuduğumuza göre görevimizi yapacağız.
God damn it.
<clears throat> Evet, ilk görevimize doğru gidiyoruz. Böyle. Nereye gideceğiz lan? Ha. Lan çıkalım. Vah, gün ışığı gördük. Gözüm cidden kamaştı. Uf, grafiklere bak ya. Evet arkadaşlar, ilk görevimizi yapacağız şimdi. Nereye gidiyoruz şu an? Şimdi iyi dinle. Bir direniş örgütleyeceksen bilmen gereken bazı şeyler var.
Bunu başarmanın 4 adımı varmış. Evet. Birincisi, tarikat tarafından esir tutulan rehineleri özgür bırakabilirsin. Onlara yardım edersen hepsi senin yanında savaşacak iyi insanlardır. Tamam. İkincisi ne? İkincisi, cennet kapısının dört bir yanındaki mülklerini yok edebilirsen lanet herifler sadece bu adada 2 tapınak inşa ettiler. Üçüncüsü
Resistance missions.
direniş görevleri. Ha, direnişin görevleri.
War against this cult, and they could sure use your help.
Tamam.
If you're really looking for a fight, you can take on the cult outposts that have popped up across the county.
Ve görevleri tamamlayacağız. Karakolları ele geçireceğiz. Cennet kapısıyla savaşta. Direnişe büyük avantaj sağlayacak. Tamam. Sivilleri kurtar, mülkleri yok et, görevleri tamamla, tarikat karakollarını özgürleştir. Okey. Şu kamerayı bir düzelteyim. Şöyle düzgünce. Hah, şöyle bir geriye de yaslanayım dedim de. Tamamdır. Mouse'umuzu da şöyle çekelim biraz. Şey olsun. Evet, ESC. Şimdi ilk olarak arkadaşlar Hollanda'nın adasını özgürleştireceğiz. Adanın her yerinde kameralar yerleştirmiş.
For anything useful.
Beni takip edecekmiş arkadaşlar. Güneye doğru ilerleyip tarikata ait bir şeyler ya da yardıma ihtiyacı olan insanları görürsen halledersin değil mi? Hı hı. Hallederiz kanka. Ne de olsa adadan çıkamıyoruz. Bari adayı özgürleştirelim. Evet, nereye gidelim? Şöyle gidelim ya. Şurada bir ağaç ev mi var? Ne o? Aha, bir yeşil ışık yandı. Ne var orada acaba? Oha, şu kötü adam herhalde. Bunların ikisi kötü adam. Direniş puanı kazanmak için sivilleri özgürleştir.
We'll thin them thin to get sorted.
Tamam.
Some will go to Jacob, some to John, others to Faith.
Nereye?
Sinner, you better tell us what you know. Talk, sinner!
Evet. Boynunu böyle kırarlar. Merhaba kanka. Nasıl? Oo, silah varmış hem de makinalı. Ne diyor? Silah çarkı. Bunu açmak için Q tuşuna basıyormuşuz. Tamam. Silahlar taban alt kısımda da yakın dövüş ve fırlatılabilir eşyalar bulunuyormuş. Her biriyle. Tamamdır kanka. Okey. Şunu bir toplayalım. Ha, özgürleştirelim seni E'ye basıp. Bir de konuşacağız.
These loony fanatics are out of control.
Bu manyak fanatikler iyice zıvanadan çıktı.
If you want to protect yourself, I think there's a prepper stash near the boathouse.
Kendini korumak istiyorsan kayıkhane civarında bir zula vardı sanırım.
Should have some good gear squirreled away.
Orada saklanmış iyi malzemeler olabilir. Evet, bu arkadaşımız bir zula yeri söyledi bize. Teşekkürler. Ok mu? Ne oku? Evet, şunda ne vardı? Aha, bunda da silah var. Alamıyoruz mu bunu?
Holy folk, they sure put a lot of faith in their guns.
Topla mı diyeceğiz? Ha, aynen topla dedik. Ne var başka? Bu silahları alamıyor muyuz ya?
Neyse. Nereye gideceğiz şimdi? Nereye gidiyoruz? M'ye basalım bir. Hah, harita açıldı aynen. Bu ne? Hazırlıkçı zulası, Hollandalı'nın sığınağı. Tamam, şu hazırlıkçı zulasına tıklasak götürür mü acaba bizi oraya? Ne tarafta lan? Haritada bize göstermesi lazım ya. Böyle bir sarı ok falan bir şey çıkıyordu ya ilk oyunda da. Sis mi var etrafta ya? Lan ters gidiyorum kanka, şuraya gidemiyoruz mu? Ha işte böyle sarı değil şurada. Bunu göremedim ya. 140 metre varmış arkadaşlar. Şuralarda bir şey var mı acaba üstlerde? Oo, ne diyor, bölge keşfedildi. Jason Johnson gözlem kulesi. Ben niye herkese Jason diye okuyorum ya? Oğlum geyik öldürmüşler lan. Bu adam biz mi öldürmüştük? Evet. Şuralarda ne var ya burada? Buraya çıkabiliyoruz mu? Yok. <clears throat> Evet. Şunu şöyle yapsak aslında daha iyi olur. Hah, aynen. 50 metremiz kaldı. Şöyle etrafa bakarak gidelim de. Burada biri mi var lan? Evet. Sanırım burası arkadaşlar. Güç gerekli. Güç. Güç derken elektrik mi? Bu ne? Oku. Okuyalım. Hey Mike, yer altındaki boşluğa girmeye çalıştım ama bir boru patladı ve her yeri su bastı. Neyin kurtarılabilir olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Suyu boşaltmak ve pompayı çalıştırmak için enerjiye ihtiyacımız var. Güç anahtarının kayıkhanede olduğunu biliyorum ama kayıkhane kilitli ve sen bana anahtarı bırakmadın. O yüzden bu işi sana bırakıyorum. Ya anlamadım. Neyse. Batık kaynaklar, hazırlıkçı zulası, etkileşim diyor. Tamam. Şurada bir işaret var ama. Ha, voleyi vurdun evlat.
Fuck, kid. You hit pay dirt.
Orada sağlam bir zula var.
That's the location of a prepper stash. If you can find your way inside, there's usually a bunch of useful shit that's been squirreled away.
İçeri girmenin yolunu bulursan sağa sola gizlenmiş işe yarar. Tamam.
Well, go take a look.
Tamam. Buradan nasıl gireceğiz? Nereye gideceğiz şimdi? Burada biri var mı acaba? Araştırma bölgesi. Tüfek mermisi geldi. Ok geldi. Para geldi. Evet. Nasıl gireceğiz buraya? Şurası bir yer gibi. Şuradan mı atlayacağız içeriye?
Yok. Şu suya atlayalım bakalım bir ya. Aha, buradan giriliyor herhalde. Sanırım buradan giriliyor. Aha, girdik. Evet. Çık yukarı abi. Kilitliymiş, tamam. Ne var burada? Bunu almaya gerek yok. Burada bir şey var mı? Yok. Burada ne var? Etkileşim. Evet. Ne oldu şimdi? Bir ses çıktı ama. Ben tedirgin oldum. Ne oldu? Neyse şöyle bir çıkalım. Buradan çıkabiliyoruz mu? Anahtar mı lazım? En az anahtar da gözümüzün önündeymiş. Evet, açtık. Ha, burası demin geldiğim yer değil mi? Aynen. Neyse çıkalım dışarıya. Şurada ne var? Buraya giriyoruz mu? Giremiyoruz. Tamam neyse. Şöyle arkadaşlar şu yukarı gidelim. Okun gösterdiği yere. Araba sesi. Mi? Bu ses ne ya? Şuraya bir bakalım ya. Ha, burada su var. Ne yapacağız ki? İçeride ne var? Bu ne? Gerek yok. Boğulmayalım da. Boğulacağız herhalde. Allah, çık yukarı, çık çık. Şöyle inelim. Neyse bir çıkalım bakalım dışarıya. Acaba güç gerekli diyordu az önce. Biz orada bir şey yaptık. Etkileşim. Ne oluyor? He, alttaki suyu boşaltıyor. Biz orada elektrikte bir şey yaptık ya, buraya güç verdi. Şu an alttaki su boşalıyor arkadaşlar. Bakayım boşalıyor mu? Evet, boşalıyor. Heh, şimdi ok aldık. Ne var buralarda? Kendimizi görebiliyoruz mu? Yok. Buraları açabiliyor muyuz? Hayır. Burayı nasıl açacağız? Ah, silah sesi. Aha, yumrukla açabiliyormuşuz. Vay aslanım vay. Ne koydu öyle. Bu ne? Ok. Ne oldu? Ha, görevi tamamlamışız arkadaşlar. Görevi tamamlayınca şey yapıyor. Evet, bunları alabiliyoruz mu? Oha, ok aldık. Ama okla silahın yerini değiştiriyor. Daha büyük bir etki yaratmak istiyorsan dinamit yapabilirsin. Nasıl yapacağım? Çok şükür ki buradaki insanlar ihtiyacın olan malzemeleri istifliyor. Sadece onları al ve üretmeye başla. Dinamit. İyiymiş abi dinamit yapabiliyorsak. Bu ne? Tüfek mermisi falan geldi. Aa, para var lan bir sürü. Al abi, al al al. Paraları ne yapacağız acaba? Parayla bir işimiz var mı?
Başka bir şey var mı? Şöyle bakalım, atlamayalım. Ok nerede ya? Acaba ok mu alsam? Yok ya, oku boş ver şimdi, elimizde silah varken. Oka gerek yok. Neyse şimdi çıkalım. Ha, para bulduk gene. 700 dolarımız oldu arkadaşlar. 700 dolar şu anki kurla bayağı büyük bir para yapıyor yani. Şu an hesaplayamadım, matematiğim yetmedi. Şu üstteki kulübeye bakacağım arkadaşlar. Bu ne? Bıçak. Fırlatma bıçağıymış. Ve silahımızı alalım ve gidelim. Çıksana lan yukarı. Haydi çıkamadık. Mabetleri yok ederek direniş puanı kazan. Ne mabet mi var burada hani? Şu kilise mi acaba? Uf, tırmandık. Tarikat tapınağı. Biri var mı lan? Kimse var mı? Ses duydum. Yukarıdan mı biri acaba? Aşağıda biri var mı? Oradan giremiyoruz. Şu yukarı bir çıkalım bakalım arkadaşlar. Aha. Ya bu deminki adamdı bu ya. Aynen. Şurada bir şey yanıyor. Dürbün yok mu ya? Çok yakın bu.
Oh, gorgeous day.
Burada bir şey var mı? Bu ne?
I should drive down to the creek later.
Tabanca mermisi.
I can't thank you enough.
Sana ne kadar teşekkür etsem az. Bu kurtardığımız adam aynen. İşe yarar bir şey var mı burada? Yok. Neyse gidelim arkadaşlar. Şimdi nereye gidelim? Şöyle haritayı bir açalım. Bu ne? Tarikat Tapınağı. Bu ne? Gümüşgöl Kayıkhanesi. Bu deminki gittiğimiz yer. Jason'ın gözlem kulesi. Şu tarikat tapınağına bir gidelim arkadaşlar. Orayı özgürleştirelim. Sanırım bu tapınakları özgürleştiriyorduk. Evet, 80 metre var. Oha. <laughs> Nasıl düştük? Tamam kanka, pardon. Evet. Şimdi oha adam var. O yeşil ne öyle ya? Yeşil bir şey çıkıyor oradan. Evet, bunlar bayağı 1 2. Envanterimize falan bakabiliyor muyuz acaba ya, nelerimiz var? El bombası yok. Bu ne? Hareket sensörlü patlayıcı. 2 tane varmış bundan. Bunu üretebiliyoruz herhalde. Nasıl üretiyoruz bunu? B.
Arkadaşlar Z'ye basınca dürbün açıyor. Şu an yeni bir şey keşfettim. Oo, böyle şeyleri de şey yapıyor. Askerleri de işaretliyor. Başka kimse var mı? Yok. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi katliam zamanı. Şimdi ne yapsak? Önce şunun kafaya şöyle şu iki. Diğeri nerede? Gel. Bu da öldü. Çok kolay oldu. <laughs> Evet. Bunu nasıl yapacağız? Bu ne? Ne oldu lan? Oha. Etrafta hamam böcekleri uçuştu bir an. Sanırım bu acaba şey dediği şey mi bu? Saadet dediği şey mi bu? Yoksa herhangi bir başka bir radyasyon falan mı? Şunların şeylerini toplayalım arkadaşlar. Fırlatılabilir eşyalar varmış bunda. Q tuşuna bas, seç ve tekerleğe bas diyor. Tamam. Şu öldürdüklerimizin arkadaşlar üstlerindeki şeyleri alalım. Evet, bunda bir şey yokmuş. Şimdi bunu nasıl patlatacağız? Q'ya basalım. Bundan. Evet, bunu böyle şey yapınca oha. Dıt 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 oldu az önce de. Nasıl patlatacağız onu lan? Ha, üstüne sıkıyormuşuz. Evet, bir tane tapınağı yok ettik arkadaşlar. Ha, şundan da toplayalım. Niye küfür ediyorsun? Tarikatçıların rıhtımında bir adamın yakalandığını gördüm. Ona yardım edersen belki de bir silah alıp iyiliğin karşılığını öder. Ha, kiralık asker de tutuyoruz kendimize. Tamam. Güzel. En azından tek başımıza savaşmayacağız. Yani. <clears throat> Evet arkadaşlar. Ne oldu lan?
Guess this is what the project needs.
Evet, şöyle bir dürbünle bakalım kaç kişi var. Bir kişi varmış. Oralarda kimse var mı? Yok. Aha, şurada da patlatılacak yer var. Neyse, şuna bir yardım edelim ya.
I guess this is what the project needs.
Biri mi var? Oha, burada bir kişi daha var. Aynen. O zaman şöyle yapıyoruz. Önce bunu öldürüyoruz.
I didn't imagine doing this.
Seni şöyle bir infaz edelim.
Aa, şöyle bir şey yapsak nasıl olur? Rambo gibi suyun içinden. Hassiktir, görüyordu bizi herhalde.
Where's the deputy hiding?
What I do to deserve this?
Salak.
Sinner, you better tell us what you know.
I won't let the package break.
Manyak adam. Neyse.
I won't.
Dolmuş bizim şeyimiz.
Please rescue.
I was a dead man.
Özgürleştirdik seni kanka.
Thanks.
Bize mi katılacaksın? Kevin Edwards asker. Tamam, R'ye basıp kiralıyoruz. Lan mermi değiştirdi bu. Bir de para mı ödüyoruz lan? Hem adalarında savaşacağız hem de para mı ödeyeceğiz?
Hey, this could be fun.
Orman Araştırma İstasyonu.
Hey, deputy.
Hey şerif yardımcısı, ortak bulduğuna göre
Now that you're partnered up, the two of you should head to the Forest Research Station.
araştırma istasyonuna git.
Cult's been crawling all over that place, using it as a depot for their goddamn bliss.
Tarikatçılar orayı saadetleri için bir depo olarak kullanıyorlar.
Clear them all out. Send a message. We're not fucking around anymore.
Evet, şimdi güzel bir mesaj verecekmişiz arkadaşlar. 129 metre varmış. Tamamdır.
Well, here we go.
Ne oldu lan? Hadi gel. Gidelim. Şimdi bir araştırma tesisini yok edeceğiz sanırım arkadaşlar. Orman araştırma istasyonu. Ne oldu? Koru diyor. Ne koru? Bir kişi burada. Ne move? Sen sessiz ol. G tuşuna basarak kiralık askerine hedef konuma gitmelerini emrediyormuşuz. G tuşuna basarak kiralık askerine belirtilen hedefe saldırma emri veriyormuşuz üstüne tıklayıp. Fark edilmediği sürece kiralık askerlerin de gizlilik içinde kalıyormuş. Güzel. Bu arada kaç? 23 dakika olmuş arkadaşlar. Far Cry serilere uzun olacak. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bu tesisi de aldıktan sonra bugünlük videoyu noktalayalım. Şöyle şuralara bir bakalım. Şöyle C'ye basayım da. Kaç kişi var? Aha, orada da bir kişi var. 2 oldu lan. Her yerde adam varmış burada. Kaç oldu? Kanka gizli kal bak ha. Burada çok kişiler. Şeye gelmeyelim. Şu içerideki adamı özgürleştireceğiz. Tamam, şimdi kaç kişi bunlar? 1, 2, 3, 3. Sayamıyorum şu an. Kaç kişiler lan? 1, 2, 3, 4, 5. 5 kişiler aslında. Tamam. İlk emrimizi verelim o zaman. Oha. Kanka git şunu öldürsen. Vazgeçtim, bunu öldür aptal. Vazgeçtim, buraya gel. Buraya gel. Çok şey oldu şu an. Dur. Git öldür.
They won't see me coming.
We're prepared, and that is why we alone will survive what's to come.
Evet, artık Allah ne verdiyse çatışmalıyız. Diğeri nerede? Bravo kardeşim. Öbürü nerede lan? Ney? Kazandık. <laughs> Evet. Güzel oldu. Şimdi ne yapacağız? Ha, şunu özgürleştireceğiz.
Good job clearing out the research station.
Helal lan, araştırma istasyonunu temizledin.
Piggies won't be back after the ass whooping you just laid on them.
Ahbaplar onların...
While you're there, check around and see if any folks are left alive.
Evet, var birisi.
Thank you.
Tamam.
The cult's been creeping around the island for weeks.
Tarikat adada haftalardır adeta sürünüyor.
Looks like they're trying to set up a base of operations at the old ranger station.
Görünen o ki eski korucu istasyonunda hareket merkezi kurmaya çalışıyorlar. Tamam. Cidden ama teşekkür ederim.
Seriously, thank you.
Tamam, rica ederim kanka. Ne bu tarikat tapınağı? Hasat başladı baba. Bu tapınakları bölgenin her yerine kurmamızı ve onun sözlerine yaymamızı istedi. Kurduğumuzda günahkarlar tapınakları bozmayı deneyecekler. Bu yapıları neye mal olursa olsun savunmalıyız. Bu tapınakları babanın sözlerine kök salıp büyüsün diye inşa. Lan millet manyak olmuş ya. Anasını satayım. Tamam, bunu okuduk. Adamın sözünü şey olarak sayıyorlar. Kanun. Daha farklı bir şey diyecektim de terbiye müsaade etmedi. Evet, şimdi arkadaşlar şöyle bir M'ye basalım. Kaç dakika olmuş? Bir 26 dakikalık kayıt olmuş arkadaşlar. Oyunu kaydedebiliyor muyuz acaba direkt? Burada. Evet, oyunu kaydedebiliyoruz arkadaşlar. Kaydediyor muyduk? Üstte noktayı görmedim. Aynen, noktayı da gördük. Arkadaşlar bugünlük Far Cry 5 serimizde ikinci bölümün sonuna geldik. Diğer bölümde arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.